Merhaba sevgili çocuklar. Şimdi sizlerle beraber yine çok keyifli bir oyun oynayacağız. Oyunumuz bir dikkat oyunu. Bu bir dikkat oyunu. Peki nasıl oynanıyor? Hemen anlatıyorum. Şimdi bu oyun için bakın önüme böyle ses çıkarabileceğim bazı eşyalarımı koydum. Mesela bardak. İçinde şöyle küçük bir şey koyabilirsiniz ses çıkarması için. Ses çıkarıyor değil mi? Kalemim. Nasıl ses çıkarabilirim bununla? Kapağını açıp kapatınca ses çıkıyor. Defterim. Defterimle nasıl ses çıkarabilirim? Böyle tutunca sesi çıkmıyor değil mi? Ama şöyle yaparsam. Duydunuz mu? Sayfaların sesini duyuyor musunuz? İşte böyle. Ve süslü kalemim. Böyle sallayınca sesi çıkıyor. Kavanozla nasıl ses çıkarabilirim? Kapağını açıp kapatınca ses çıkıyor. Bir daha yapıyorum. Evet. Bir de içinde şöyle renkli bir suyumun olduğu. Bakın. Bununla da böyle sallayınca. Evet. Şimdi oynayacağınız arkadaşınızla karşılıklı oturuyorsunuz. Öncelikle kim yarışacaksa gözlerini kapatabilir. Şöyle gözlerini kapayabilir veya bir şeyle bağlayabilir. Açılmasın diye, görünmesin diye. Sonra karşınızdaki arkadaşınız bu ses çıkaran eşyalarla hangisinden başlamak istiyorsa sırayla sesler çıkaracak. Sonra siz gözlerinizi açacaksınız ve hangi sırayla hangi sesi çıkardığını hatırlayıp tekrar edeceksiniz. Tamam mı? Şimdi bir bakalım nasıl yapabiliriz? Diyelim ki karşımda bir arkadaşım var ve şu an gözlerini kapattı. Bana bakmıyor. Sadece kulaklarıyla dinliyor. Ve çok dikkatli dinlemesi gerekiyor bunun için. Evet, kapattı gözlerini, kulaklarıyla dinlemeye başladı. Ve ben onun için buradan seçeceğim eşyalarla ses çıkarmaya başlıyorum. Evet. Çıkardım. Bakın bunu iki kez yaptım. Evet, bunu da dinledi arkadaşım. Ve Bitirdim. Bitirdiğinizi söylediğinizde arkadaşınız gözlerini açabilir. Bağladığınız şeyi çıkarabilir veya kapalıysa açabilir. Tamam mı? Sonra sizin uyguladığınız sırayla hepsini tekrar edecek. Bakalım sırasını hatırlayabilecek mi? Aslında kolay görünüyor ama kolay bir oyun değil. Şaşırabilirsiniz. Ben de çok şaşırıyorum, defalarca deniyorum. Şimdi ilk olarak başladığınızda hepsini kullanmayabilirsiniz. İki ses veya üç sesle başlayabilirsiniz. Sonra bu dört olur. Sonra beş olur. Sonra mesela arka arkaya bunu yapıp sonra tekrar başka bir sese geçebilirsiniz. Arka arkaya iki kere durdum. Aynı sesi çıkarabilirsiniz. Ama bunun için, bu oyun için sessiz bir ortamda olmanız gerekiyor çocuklar, tamam mı? Başka hiçbir yerden ses gelmesin ki kafalar karışmasın. Hadi bakalım. Herkese iyi eğlenceler. Dikkat oyunu keyiflidir ama dikkatli olmanız lazım. Hoşça kalın.